Arkadaşlar selam. Bugün yine Çullu Pester hesabımızdayız. Ben bayağı tilt oldum. Şimdi şöyle yayında Çullu Pester hesabında maçlar attım. Çullu Pester hesabında kasmaya çalıştım. 5. basamaktaydım. 1. basamağa kadar geriledim. Çok fazla maç kaybettim. Chat okuduğumdan mıdır, başka bir şeyden midir bilmiyorum ama bakın görüyor musun? Aa, kaç maç, bak kaç maç üst üste kaybetmişim, görüyorsunuz değil mi? Sürekli maç kaybettim ve tilt oldum. Şimdi o yüzden Çullu Pester hesabında maçlar atacağız. Buradaki bir mezarlık destesiyle atacağım. Ve bu hesabı kasmaya çalışacağız. Video birazcık uzun bir video olabilir. Duruma göre bakacağım. Şu anlık aklımda minimum 15 dakikalık bir video var. En azından şöyle bir 3-4 maç kazanalım. Ben bir biraz daha sakin kafayla oynayayım. Şimdi chat okuyunca şey oluyor. Bir yandan chat'e bir yandan buraya bakmaya çalışıyorum falan filan. Sıkıntı oluyor hocam. Sıkıntı oluyor. O yüzden videoda dedim ki hani videoda oynayalım bari. Videoda kasalım. Bir de gündüz ben çok rahat kasıyordum. Gündüz ben 1-2 maç attım bu hesapta. Ya maçlar o kadar rahat geçiyordu ki dedim hani akşam yayında kasarız rahat rahat. Ne olacak bir şey olmaz, boşver salla dedim. Ve rahattım yani, bayağı rahattım. Dedim hani kazanırız, kaybetmeyiz bu ligde maç falan. Ama kaybettik hocam. Kaybettik. Onu da yediremedim. Açıkça konuşmak gerekirse. <laughs> Onu da yediremedim. Şimdi videoyu da bu hesapta çekiyoruz. Hadi bakalım. Rakibimiz bait oynuyor gibi. Şimdi buz büyücümüz var ya, yavru ejder de attık. Acaba ben oraya bir mezarlık atsam mı? Ama bu adamın çetesi vardır. Atmayalım. Roket de attı zaten. Aslında roket attığı için şöyle bir anda bir girsem. Çetesi olduğuna eminim ama yine de şansımı denedim. Şöyle bir zehir atalım. İksiri bitti en azından şu an. Öyle düşünebilirim. Şövalye vursam bir iki tane yine iyi. Tamam, bir tane vurdu. Güzel güzel hocam. İyi iyi, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi prensese varil atayım. Şeye, fıçıya kasırga atayım. Mantıklı mı? Bence mantıklı ama bence ters atar prenses. Ya mantıklı olan o. Eğer az şey oynayabiliyorsa tamam, terse saldırıyor evet. Varili geri fıçıya attım. Niye ben de bilmiyorum. Ayrıca kötü de attım. Hasar da yedik. Tam terse saldırıyor. Zaten onu yapması lazım. Aynı yönde oynarsa eğer ben kart biriktireceğim. Kart biriktirdikçe adama saldıracağım. Adamın o yüzden terse oynaması lazım. Vallahi biliyormuş, helal olsun. Ligimiz yüksek değil aslında o kadar da. Biliyormuş hocam. Adam biliyormuş yani. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Prenses ölecek. Gayet güzel. Yenebilir miyiz acaba bu adamı ya? Bu adam bizim için anti bu arada. Yani çete mete cart curt. Bu arada şey savunmadı. Savunmadı derken yani korumadı. Fake fıçıyı zehire bak. Abi ben bu büyüleri çok kötü atıyorum ya. Bu büyüleri düzgün atmayı öğrenmem lazım. Harbiden bazen böyle elim kayıyor, bok gibi büyü atıyorum ben. Sadece zehir değil ha bu arada. Hani çoğu büyüde böyle bu. Vallahi çoğu büyüde böyle. Köprüde kesti bu arada.
Bir de onu attı. Valle attım. Bizim yavru ejder ölmesin diye attım. Diğer tarafı bıraktı böyle de. Diğer taraftan hasar vurduk. Şöyle bir zehir atayım. Tamam mı? Şöyle bir kafes atayım. Fake attı da Valli zaten daha döndürmemiştim ki. Vurdu yine de. Ama biz daha fazla vurduk. Biz avantajlıyız şu anda. Onu da vurdurmamak için şövalye attım bu arada. Onlar vurmasın diye. Şöyle bir yavru ejder atayım. Valli saklamam lazım çünkü fıçısı var. Oraya bir zehir atabilirim diye düşünüyorum. Prensesi öldürelim en azından, oradan çıksın. Şövalye vuracak bir tane ya. Yine fake attı sanırım. Evet, ve yedik biz. Çok güzel abi. Böyle hata yaparsan maç kaybedersin Pester. Yani benim hatam şu. Şunu yapmamam lazım. Çok hasar yedik. Helal olsun adama. Direkt çıkışına... Eyvah, rokete döndü. Direkt çıkışını anlamam lazımdı benim. Fake mi attı? Düz mü attı? Nasıl attı? Bitti ki maç. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Sabır. Sadece sabır çekiyorum. Yine kaybettik. Yayında kaybediyorduk. Maça girdik, yine kaybettik. Ya oğlum düzgün atsana Valli ya. Önde olduğumuz maçı verdik, görüyorsunuz değil mi? Bir de benim kulemin de 15 olması lazım. Nasıl 15 yapabilirim kulemi? Seviye atlamam lazım. Kaç seviye atlamamız lazım acaba? Al direkt mezarlıkla başladım. Topçu kullanıyormuş zaten. Ne atacak onu bir öğrenelim. Mezarlığa niye bir şey atmadı? Çok garip. Amaç? Allah Allah. Bir mezarlık daha çevirelim <laughs> bari. Beleş kule aldık. Aa, adam hiç umursamadı. Oynuyor da hala. Maçı da bırakmamış. Ciddi ciddi oynuyor da hala yani. Aa. Oğlum ne garip garip şeyler yaşıyorum ya. Bu kadar maç kaybetmem. Üstüne böyle saçma sapan adamların gelmesi. Çok değişik değişik olaylar. Çok değişik değişik olaylar yaşıyorum ya. Neyse. Biraz odak oynayalım abi. Harbi odak oynamıyoruz. Aptal aptal hatalar yapıyoruz. Sonra maç kaybediyoruz. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Güzel. Buz büyücü bir keşke böyle atmasaydım. Binici atabilir çünkü bu adam. Ama herhalde atmaz şimdi. Atar mı? Atarsa da kasırgayla çekmeyelim ya bir zahmet. Ne olacak? Bir şövalye şey yapalım. Şövalye atalım. Mezarlıkta şövalyeyi tanklayacağım. Tamam mı? Bak şimdi.
Topçu mezarlığa vursun dedim ama o da olmadı. Beceremedik. Neyse tamam, sıkıntı yok. Keşke şu yarasaları öldürseydin önce be buz büyücü. Olsun, güzel vurduk gene. Çok iyi. Kasırgam elimde, evrimli kafesim elimde. Bu adam biniciyle hiçbir türlü vuramaz. Zaten bu maçı her türlü kazandık. Adam da kötü oynuyor. Kafes atalım. Kafesten çıkan goblin sonrasında atağa gider en azından. 2x'e de giriyoruz ya. İşimize yarar. <clears throat> Evrimli şövalyem de döndü. O da tanklayacak şimdi. Gayet güzel hocam. Bence maçı burada bitirebiliriz. Biz şuradan bir kulesini daha alalım bu adamın. Tamam mı? Cadı da at. Cadına da bir zehir atayım. Tamam. Şöyle de bir zehir abi. Çok fazla vuramasak bile yine dert değil yani. Hiç dert değil hem de. Hatta onu da bir varil atayım. Kafesi çıkarmayalım şimdi. Vurmasın ama. Şimdi kafesi çıkartabiliriz. Dondurması varmış ama yani ne kadar <laughs> mantıklı bir dondurmaydı sence o? Dostum. Ya bu Supercell'in harbiden eşleştirme sistemi sıkıntılı ya. Bak bir böyle bir adam veriyor. Adam savunma yapmadı. Kulesini savunmadı anasını satayım maç başında. Bir böyle değişik bir adam veriyor. Bir ant atıyor. Gerçekten eşleştirme sistemi sıkıntılı ya. Ya düzgün %50 %50 olan bir eşleşme falan at da hani. Ya da adam akıllı oynayan bir adam at. Ona göre oynayalım en azından. Harbiden garip bir eşleştirme sistemi var bu oyunun. Ya o şeyi illa yapıyor. Ya anti atıyor. Ya bok gibi oynayan adam atıyor. Yani biraz kaybettiriyor, biraz kazandırmaya uğraşıyor sonra. Oğlum at şöyle adam akıllı %50 %50 eşleşme olan bir eşleşme at karşımıza. İyi oynayan kazansın. Ama yapmaz. Yapmaz. Böyle aslında yine şeye dönüyor ya. Oyunun pay to win'ine dönüyor bu mesele. Amaç şey yani. İnsanlar yenemesin. Anti atayım yenemesin. Tilt olsun. Para yatırsın, para kazanayım. Kartları yükseltmek için para yatırsın. Para kazanayım. Amaç o. Biz de bu amaca çok güzel hizmet ediyoruz. Neyse ki para yatırmıyoruz. Bıraktık para yatırmayı oyuna. Oyuna para yatırmak yok bundan sonra. Yani bir Pester Royale alırım hani hesabı. Onun dışında yatırmayacağım. En azından hani tamam yine yatırmış olacağız. Kendimizi kandırmayalım ama en azından eskisi kadar çok fazla yatırmayacağım. Kasırgayla niye çekemedik? Neyse. Bir buz büyücü atayım. Şövalye de atmam lazım oraya. Valkür vuracak yoksa. Sonrasında tağa çıkarız ama. Gerçi fişekçisi vardı değil mi?
Tam zehir atayım ya. Boş verin atağı. Atağı boş verin abi. Zehir attım. Korumaları da varmış. Bak mesela bu adam da bizim için sıkıntılı bir rakip. Korumalar. Valkür fişekçi. Binici sıkıntı değil aslında da. Gerçi atak kartı sadece binici değil mi? Atak kartı sadece binici olduğu için alabiliriz ya biz bu adamı. O kadar da şey değil. Korumalarına da zehir atsam hallederiz yani. Bu adam hallolur hocam. Lanet olsun adama, bu adamı yeneceğiz. <laughs> Evrim fişekçisi döndü bu arada. Tam şu anda elinde evrim fişekçi. Evet attı da zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Bir aralar öyle bir adam vardı. Anlatmaya gerek yok. Bir zehir atalım. Korumalarını da çıkarttı elinden. Fişekçi vurmadan ölsen ne güzel olurdu da işte. Ya buz büyücüyü boş verdim ben. Buz büyücüyü geçtim de. Kuleye vurdu oradan. Çok fazla vurdu kuleye. O kötü oldu. Bir de adamın destesi bizden hızlı dönüyor. Bizi şey yapıyor yani. Döngü dışı bırakıyor aslında bir tık. Fişekçiye zehir atmaya çalışıyorum. O da olmuyor hocam. İyi, barbar öldürdü, tamam. Bak şimdi. Şimdi benim zamanım kardeşim. Adam da anlamış olacak ki bu sefer korumaları geriden bastı. Tam şu anda benim zamanım. Seni gidi lanet olası pislik. Hadi lan. Vurun oğlum meza. Aferin lan size. Çok güzel vurduk bu arada. Sağlam hasar çıkarttık. Şimdi şu kafesi bir dikeyim. Tamam mı? Varil atacağım abi. Fişekçiyi tutturamadık. Olmadı hocam. Sağlık olsun, hiç sıkıntı değil. Sen bir kafese vurma kardeşim. Eyvah, yıldırım mı? Serisinden o zaman. Serisinden, en serisinden mezarlık. En serisinden bak. Direkt zehir. Korumalar atacağız zaten, bariz belliydi. Direkt zehir attım. Ah be, o kafesten çıkan goblini kuleye vurdursaydık var ya. Neyse dur. Fişekçiden çok korkuyorum. Yıldırımla adama yıldırım pozisyonu veriyoruz biz bu arada şu anda. Neyse atsın bakalım. O yıldırım atsın, biz de mezarlık atalım. O yıldırım atsın, biz mezarlık. O yıldırım, biz mezarlık. Güzel vurduk bari. Çok güzel vurduk abi. Aşırı güzel vurduk. Tam o da varil ölecek. Çok iyi abi. Kasırgayla çekelim. Vurmasın kulemize. Tamam. Şimdi bekleyeyim bir. Biraz sakin. İksirim az bir şey dolsun. Tamam mı? Hatta oraya ben bir zehir atabilirim diye düşünüyorum. Çok iyi. Korumalarını da çıkarttı ya. Tam şu anda girsem. Adam da benimle birlikte girdi.
Yani. Mezarlık bu. Aferin lan size. Oğlum adamsınız lan. Tamam, kazandık. Gayet güzel. Bu maç da burada biter. Tamam, süper. Oh. Güzel. Ne oldu şimdi? İkinci basamağa mı çıktık? Beşinci basamaktan ikinci basamağa çıktık. Çok iyiyiz abi. Süperiz. Ah bir 5 yıldız olsaydın şuradan var ya ne güzel olurdu lan. Neyse. Atalım abi, devam. Devam maçlara. Devam maçlara. Gayet güzel, devam. Güzel ilerliyoruz abi. Ben en iyisi bu hesabı yayın dışında asist şampiyon yapayım. Yayında çünkü bu mezarlık destesiyle oynayamıyorum ben yayında. Yani bir yandan chat okuyup bir yandan oyuna odaklanmak, hasar almamak zor oluyor. Yetenek gerektirmeyen desteleri oynuyoruz. Çok şükür. <laughs> Ama onlarda da şimdi şöyle bir şey var ya. Hasar alsan bile umurunda değil. Sonuç olarak ağır deste, yani çevirebilmenin imkanın var. Çevirebilirsin yani maçı. Ama bu tarz destelerde hasarı fazla alırsan geri dönüşü maalesef ki çok zor oluyor. Goblin'i bıraktı bak. O çok... Ah, kasırgası varmış. Ben de bıraktı sandım. Ah. Ah saf Pester. Ah. Ana kulesini açtı. Nasıl yapacağız şimdi? Ah saf Pester. Ah. Adam ana kulesini açtı. Sen de bıraktı zannediyorsun. Ben daha diyorum ki bıraktı çok vurur falan. Neyse dur bakalım. Adam da mezarlık oynuyormuş. Ne kadar güzel. Yavru ejder de direkt kuleye geldi. Çok iyi abi. Tam olarak bahsettiğim şey buydu. Mesela bu destede böyle bir hasar yedikten sonra bir de mezarlık vs mezarlık oynuyoruz. Adam ana kulesini açtı. Yani buradan dönüş çok zor. Bunun hani dönüşü çok aşırı zor. Büyük bir ihtimalle bu maçı kaybederiz. Ben yine de deneyeceğim. Bir mezarlık atalım abi. Köprüde kestim. Ya köprüde nasıl kesti abi? Helal olsun. Bizim de ana kulemizi açmamız lazım da biz zaten direkt kuleyi verdik. <laughs> Kuleyi vererek ana kule açtık. Gayet güzel. Bizim taktiğimiz de iyi abi. Bizim taktiğimiz de iyi. Direkt kule vererek ana kulemi açtım. Güzel. İş yapar. Çalışır hocam. Bu arada bu aralar bu Clash Royale nasıl bu kadar şey oldu ya, popüler oldu. Yine hasar yedik. Yine yavru ejder kuleye vuruyor. Valla şu anda görüyorum böyle yayıncılar falan böyle bütün Clash Royale oynuyor, şey yapıyorlar. Vallahi oyun birdenbire popüler oldu ha. Garip bir şekilde. Bizim TR'de. Çok fazla kartımız birikti aslında orada. Bir baskıya devam etsek ama adam da zehir atmış bu arada oraya. Ben diyorum mezarlık niye vuramıyor?
Yok arkadaşlar. Aha. İki tane yavru ejderle ana kule. Aa. Aha. Oğlum kasırganın güzelliği peki. Of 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 of. İşte şimdi bu maçı döndürmemiz lazım kardeşim. Kardeşim bu maçı, bak bu maçı buradan döndürmemiz lazım, tamam mı? Ya bu kadar güzel bir kasırga attık. O kadar güzel kart biriktirdik. Ya şu maçı şuradan kazanmazsak yazıklar olsun bize. O derece söylüyorum. Yine bir kasırga atalım. Kasırga işi güzelmiş hocam. Kasırga işi güzelmiş. İş yapıyormuş kasırga işi. Güzel. Kartlarını zehirle öldürdüm ama eyvah. Bu adamda Valkür de var. Eyvah. Oğlum çok şey yaptık ya. Çok kendimizi övdük. Kasırga masırga. Cart curt. Övmeyecektin işte. Neyse dur. Çevirmeye çalışacağız. Çok bir fark yok aslında. Tanklayamadı da bu arada. Ama ben tanklarım. Hadi lan. Kafesteki goblin canı bak full şu an. Yavru ejder buraydı bari be. Şöyle bir taktik yapsam nasıl olur? <laughs> Uğradığım taktiğe bak. <laughs> Maçı kendi ellerimle veriyorum şu an. Nasıl taktik? Bence iş yapar. Güzel taktik. Ben darlasam peki adamı? Bir şey diyeyim mi? Kazandık ha. <laughs> Vallahi kazandık. <laughs> İşte böyle yerler kardeşim. Böyle comeback atılır. Comeback dedim böyle atılır. İşte bu be. İşte bu be. <laughs> Of çok güzel. Süper maç döndü. Bir şey diyeyim mi? Harbi çok güzel maç döndü. Yani tamam hatalı hatalı oynadık. Adamın mezarlığını tam savunamadık adam akıllı falan ama çok güzel comeback attık. İşte yayınlardaki sıkıntı şu. Bu comebackleri yayında atamıyorum.
Yani yayına şu bak şu an bak saat 11.38'e. 10.30'da yayını kapattım. Yayından bir saat sonra oynuyorum şu anda. Yani bu comeback'leri chat'i okurken yayında yapamıyorum. Olmuyor hocam. Beceremiyorum. O zaman da daha da böyle bir modum düşüyor. Yayının gidişatını da etkiliyor yani o şey. Benim modumu da düşürüyor. Yayının gidişatını da etkiliyor. Hani yayında çok belli etmemeye çalışıyorum falan ama şey oluyorum böyle modum düşüyor diyorum. Ben niye bu maçları kazanamıyorum falan. Neyse ama en azından şu şeyi görmüş oldum. Demek ki yayın dışında biraz daha böyle, yani şu an videodayız evet ama biraz daha böyle sakin kafayla şeyle oynayınca hani geriye düşsek de maçları çevirebiliyormuşuz. İşte ne bileyim anti olan maçları kazanabiliyormuşuz en azından. Bunu görebilmiş oldum ve bu beni mutlu etti. Ayrıca video ile size de bunu kanıtlamış oldum. İlk maçı kaybettik. Biraz talihsiz bir maçtı ama fake attı. Çok kötü bir fake attı. Keşke kasırgayla çekseydim bu arada. Niye kasırgayla çekmediysem? Harbiden ana kulemi açmış olurdum. Neyse bir dahakine çekeriz artık. Bir dahakine çekeriz hocam. Yani en azından bunu görmüş oldum ya. Ve bunu da size gösterdim ya. Benim kafam rahat o yüzden. Hiç sıkıntı yok. Ya kendimi kanıtlamaya ihtiyacı duymuyorum aslında da. Böyle yayında işte şey olunca biraz benim modum düştü. Ufaktan böyle bir mod düşüklüğü yaşadık kardeşim. Ama olsun. Bu arada bu adam da bizim için sıkıntılı bir rakip. Tam hançer düşesi kullanıyor. Bıçaklarını bitirsek işte bir şeyler yapabiliriz falan filan ama iskelet ordusu var, dart goblini var, fişekçisi var. Ne olacak bizim bu halimiz? Bu sefer çektik ana kuleyi. Ana kulemizi açalım. İşimize yarayacak çünkü. Şimdi şöyle bir kafes atayım. Keşişi varmış. Oha, kraliyet devi mi? Yok artık. Kraliyet devi ise harbi yok artık. Keşiş başka hangi destede oynanır ki? Kraliyet devidir. Abi adam çok kötü oynuyor. Varil attım. Hayır. Atmış. Eyvah pek kaymış. Ya. Ya oğlum. Of. Yavru ejder vuruyor oraya da. Yani yediğimiz hasarın da haddi hesabı yok. Adamın oynadığı deste de pek kaymış. Beklemiyordum Pekka. Vallahi beklemiyordum. Attığı şeye bak. Oradan kart biriktirdik. Ona bir savunma yapsın, tamam mı? Biz de buradan şövalye artı mezarlık atalım. Bıçakların bitirmesi gene yeterli benim için. Şövalye ölse de olur orada, hiç sıkıntı değil. Adam pek oynuyormuş ya. Adam keşişli fıçılı pek oynuyor. Dart Goblin, Mart Goblin var. Çok garip. Valide kötü at. Valide atmayacaktım. Neyse. Allah'tan şu fıçıları kötü atıyor.
Buraya bir zehir abi. Buraya bir zehir. Orada hem fişekçi var hem dart goblini var. Bizim için sıkıntı, oraya bir zehir. Oraya bir fıçı ama kaybettik. Lanet olsun. Lanet bulsun. Sakinim. Alt kupalardan nefret ediyorum. Alt liglerden nefret ediyorum. Adamlar mantıklı deste oynamıyorlar. Dart Goblin, fişekçi, iskelet ordusu, Pekka. Keşiş. <sighs> Pekka oynaması sıkıntı değil ha. Pekka'yı önceden görsek sıkıntı değil. Sabaha kadar Pekka oynasın ama. Sabaha kadar oynasın, hiç sıkıntı değil. Beklemediğimiz anda çıkartıyor o Pekka'yı. O sıkıntı. Elim ayağıma dolaştı ya. Biraz aslında işte profesyonel değiliz. O da ondan da kaynaklı ya. Profesyonel olacaksın ki yani böyle durumlarda şey olacaksın. Yani biraz sakin olacaksın, agresif oynamayacaksın ki iksirin kalsın, savunma yapabilesin. Tamam, o da olur. Hatta daha iyi bile oldu ya o oduncu alması. Çok vuracaktı çünkü. Pekka da vurdu. Bu adam da oduncu, Pekka binici. Dondurması var mı acaba? Harbi tilt oldum ben şu ligde ya. Normalde var ya böyle olmaması lazım ha. Ya şu lig yüksek bir lig değil. Öyle söyleyeyim. Gerçekten yüksek bir lig değil bu lig. Ama işte yapacak bir şey yok. Böyle şövalye atarsan <laughs> lig yüksek olmasa da naneyi yersin işte. Şövalyeyi böyle atarsan hak edeceğin o. Yok ya, ben bir iki maç kazanınca şımarıyorum herhalde. Ama o comeback attığımız maç nasıl maçtı? Çok güzel maçtı, ananı avradını. Harbi diyorum, o maç çok güzeldi ya. Neyse. Şöyle bir kafes atalım. Kafese gelsin. Olmadı bir de kasırgayla çekerim. Ya da çekmeyelim, vazgeçtim ya. Vursun bir tane, ne olacak ki? Zaten yemişiz yiyeceğimiz kadar hasarı. Sizi çeksem kasırgayla. Sana varil attım. Sana da şövalye atayım. Evrim dartını döndürmüş. Evet. Kaybettik. Şuradan yani şu maçı çevirmemin imkanı yok gibi duruyor arkadaşlar.
Gitti. Neyse ya, ben kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Videoyu kapatayım, ben asist şampiyonu kasacağım. Hadi görüşürüz, Allah'a.